Bugün bedenimle ilgili bütün ön yargılardan, ön kabullerden, köklerimden gelen tüm negatif yüklerden arınıyorum. Bedenimin bu boyutu deneyimlemem için ödünç verilmiş bir armağan olduğunu, ona iyi bakmam, onu sevmem, ona şefkat göstermem gerektiğini biliyorum. Bedenim benim güvenli yuvam, dünyaya uzattığım köklerim ve açtığım çiçeklerim. Bu andan itibaren bedenimin en iyi versiyonuna ulaşmak için sorumluluk alıyorum. Birinci çakrama kırmızı bir gül bırakıyorum. Bugün duygularımla ilgili tüm reddedişlerden, tüm dirençlerden, karmamdan gelen tüm blokajlardan arınıyorum. Duygularım bu boyuta dair her deneyimi anlamam, algılamam, öğrenmem için bana sunulmuş hediyelerdir. Her birinin birbirinden eşsiz, eşit kıymette ve gerekli olduğunu kabul ediyorum. Hiçbir duygumu bir diğerinden daha az ya da daha fazla önemsemeden her birini sevgiyle dengeliyorum. Bu andan itibaren her duygumu özgürce hissetmek ve ifade etmek için sorumluluk alıyorum. İkinci çakrama turuncu bir gül bırakıyorum. Bugün egomla olan bütün savaşlarımdan gönüllüce geri çekiliyorum. Egom benim rakibim değil, bu boyutta hayatta kalabilmek için bana rehberlik eden yol arkadaşımdır. Harekete geçmek, motive olmak, yaşamla ilgili hak edişimi almak için ona ihtiyacım olduğunu biliyorum. Onu var olduğu gibi kabul ediyor ve güçlü yanlarından öğrendiğim kadar zayıf yanlarından da öğreniyorum. Egomun tüm gölge taraflarını fark edip gelişim için bir fırsata çevirmek adına sorumluluk alıyorum. Üçüncü çakrama sarı bir gül bırakıyorum. Bugün üzerime yüklenmiş tüm sosyal kimliklerimle, tüm etiketlerimle ve tüm sıfatlarımla uzlaşıyorum. Yaşam deneyimindeki tüm rollerimin beni daha iyi bir versiyona taşıyan yolculuğun bir parçası olduğunu biliyorum. Tüm bu bağların bir kovan gibi beni koruduğunu, beslediğini ve zenginleştirdiğini yüreğimde hissediyorum. Benim onlardan güç aldığım gibi onlara güç vermeyi, birlikten doğan bu sinerjiden yine birlikte beslenmeyi kabul ediyorum. Bütünün bir parçası olmak, bütünü de parçam kılmak için sorumluluk alıyorum. Dördüncü çakrama yeşil bir gül bırakıyorum.
Bugün yaratım enerjimle var ettiğim tüm bu gerçekliği olduğu gibi kabul ediyorum. Bu gerçekliği yarattığım gibi yeni ve daha tatmin edici bir gerçeklik de yaratabilecek güç zaten bana verilmiş halde. İçinde bulunduğum yaşamda değiştirmek ve dönüştürmek istediğim her şeyin buna hazır ve gönüllü olduğunu biliyorum. Şimdi yeni bir gerçekliğe ilerlemenin ve saf sevgiden yepyeni bir ben yaratmanın sorumluluğunu alıyorum. Beşinci çakrama mavi bir gül bırakıyorum. Bugün yaşamı algılama ve yaşamda var olma biçimime dair tüm kalıpları kırıyorum. Kolektif bilinçaltından gelen tüm arketiplerimle barışıyor, deneyimlerini cömertçe paylaşarak bana katkı sağladıkları için her birine teşekkür ediyorum. Su gibi akışkan, hava gibi değişken, ateş gibi enerjik ve toprak gibi kabulde olmayı seçiyorum. Sertleşmiş her şeyin eninde sonunda kırılacağını biliyorum. Yaşamın içindeki varoluşumu tek bir kalıba sokmak yerine her deneyimle esneyip uyum sağlamak için sorumluluk alıyorum. Altıncı çakrama lacivert bir gül bırakıyorum. Bugün ruhumun dünyanın merkeziyle kurduğu bağı ve kadim bilgeliğini kabul ediyorum. Ruhumun sezgiler aracılığıyla benimle konuştuğuna, henüz sınırlı bilincimde algılayamadığım bir seviyede benim için en hayırlı olanı hep bildiğine dair sarsılmaz bir inancım var. Ruhumun şarkısına kulaklarımı açıyor ve içimi müzikle doldurmasına izin veriyorum. Ona hak ettiği saygıyı gösteriyor ve ondan da hak ettiğim şefkati, merhameti ve sevgiyi alıyorum. Ruhum ve ben ayrılmaz bir bütünüz. Tüm boyutlarda onunla dengede olmak için sorumluluk alıyorum. Yedinci çakrama mor bir gül bırakıyorum. En temel seviyede her şeyin saf enerjiden ve öz sevgiden ibaret olduğunu biliyor, kabul ediyor ve onaylıyorum. Bu kabulle beraber çakralarımın dengede titreşmesine ve diğer dengeli enerjileri hayatıma çekmesine izin veriyorum. Tüm kapılar önümde tek tek açılıyor ve dilediğim her şey kolaylıkla gerçekleşiyor. Tüm zamanlarda, tüm boyutlarda ve tüm evrenlerde.